İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim. Hayatımız aslında iki olgu arasında döner durur. Bir emre uymak ya da bir yasaktan sakınmak. Bütün hayat akışımız emirle yasaklar arasında döner durur. Kurumlar emirde bulunurlar, ona uyarız. Kurumlar bir şeyi yasaklar, ondan uzak durmaya çalışırız. Kendimiz emirler veririz, kendimiz yasaklarda bulunuruz. Bütün adımlarımız, bütün yaptıklarımız ya bir emrin sonucudur ya da bir yasağın sonucudur. Peki burada belirleyici olan nedir? Burada belirleyici olan hangi emre uyduğumuz, hangi yasaktan sakındığımızdır. Bakın Kur'an-ı Kerim de bir emirle başlar. Efendimiz'e hitaben ikra emriyle başlar. Yani Cebrail'in getirdiği bu vahyi oku, insanlara duyur emriyle başlar. Hemen peşinden gelen ayetler de hep Efendimiz'e bir emirdir. Ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa kalile. Ya eyyühel müddessir kum feenzir. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve uyar. Hatta bazı alimlerimizin inen son ayet dediği ayet de bir emirle başlar Bakara suresinde. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ. Öyle bir günden sakının ki Allah'ın huzuruna döndürülüp hesap vereceğiniz bir gün. Yine son inen sure olarak ifade edilen Nasır suresinde de Aleyhisselatü Vesselam'a son olarak emirler hatırlatılır. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Rabbini tesbih et ve ona istiğfarda bulun. Hiçbir şey olmazsa nefsimiz bize bir şeyleri, arzularımız bir şeyleri bize emreder. Şunu ye, şunu et, iç, şunu yap, bunu yap diye. Geldiğimiz noktada emirler ve yasaklar arasında şöyle bir duruş sergilememiz gerekiyor. Eğer arzularımızın, yanlış kişilerin, yanlış kurumların, kimselerin emrine, yasaklarına uyarsak köle oluruz. Ama Allah'ın emrine ve yasaklarına uyarsak kul oluruz. Önemli olan emre amade olmak. Ama kimin emri? Hem yaratan, var eden ve emreden Allah'ın emri. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki: "Elâ lehul halku vel emr." Yaratmak da, emretmek de temelde onun yetkisindedir. Var eden oysa, vaz eden, kural koyan da odur. Allah yaratıcımızın koyduğu kurallara uyarak kulluğun tadını alanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.